Merhaba arkadaşlar, ben Mertefe. Bugün sizinle Rainbow Friends üç oynayacağız. Diğer videomda demiştim oynayacağız diye. Hemen ekranımızı döndürelim şöyle bir. Başlayalım. Bölüm dört mü? Uyduruyorlar. Lan hadi. İlk de hiç giremedim kesin. O yüzden yani kork. Canavar yok buralarda daha. Bu Rainbow Friends canavarların çıkacağı yer de okulmuş meğerse. Diğer oyuncular bekliyoruz. Üç de bayağı iyi yani. Bayağı canavarlar şey iri. Ben kesin iki üç kere falan ölürüm tek. Bu sefer ölünce geri başlamayacağım. Şey yapacağım. Başkalarını izleyeceğim. Başkalarını izleyebiliyoruz ölünce. Şimdi geldik okulumuza. Asl Aba. İlk varımız bu. Göründü. Üzgünüm ama gitmene izin vermeyeceğim diyor. Çok şey biliyorsun diyor. Çünkü iki üçü çıktı tabii canım. Bunu gördünüz mü? Bizi... Bu benim. Ben şu an oynatıyorum. Ben söylüyorum. Işıklar gitti. Elektrik kesildi. Lan herkes gitti, bir ben kaldım. Ha, gitmemişler o. Başlayın hadi. Kutu yok. Kutu yok mu burada ya? Ha şeyler var. Yok, ben buraya T V man olmuş gelmiş. Lan ödümü kopardım. Lan geliyor, canavar geliyor. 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 Oh, korkacak bir şey yok. Canavar geliyor. Şu an çok karanlık. Yarın buralar. Çıkayım mı lan, herkes gitti. O ne diyor? Ben burada ben varım. Geldi. Geldi vallahi.
Geldi. Burada. Gidiyor. Lan gitti mi canavar? Gitmedi daha herhalde. Ve kaç. Lan oraya değil. Burada bayağı bir varmış. Burada. Yok diğer odada. Buradan canavar. Ve geçtik. Mavi canavar burada. Onu öldüreceğiz mi şimdi biz? Orada onu ağlarla ağlarla öldürecekmişiz. Gel lan buraya bir can. Öl lan. Lan ben ölüyorum. Ha, ışın, ışın, ışın at. Ay. Şşş. Neredesin lan? Puh, puh. Puh senin be. Puh. Git lan bebek. Lazer mi atıyor? Tamam. Lazer at. Bunda oyun oynuyor. Tuk tuk tuk. Kaçıyor şerefsiz. Lan gel lan. Nereye? Kaç. Durduğun yerde bulursa öldürek. Yok hadi hadi. Hadi. Öldü. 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 Vallahi billahi. Oh öldü. İkinci bölümü geçtik. Onu yakaladık. Yakaladı. Aha profesör burada. Turuncuyu nasıl? Turuncu canavar mı geliyor şimdi? Bekle diyor. Kayboldu. Şimdi diğeri geliyor. İşe yaramıyor. Onu kaçmaya çalışalım. Lan kaçmaya çalışmayalım. İş çalışmaya. İş çalışalım. Hadi nerede? Yok. Ölüm bu. Burada değil. Yakalanabilirim.
Gir gir. Burada çağır. Önüme çıktı, ödüm koptu. Gitti mi lan? Geri geliyor. Ben orada bir var. Lan kardeşim korkuyor. Ay canavar burada. Şerefsiz ben korktum. Tut tut. Canavar burada. Işıklar gitti. Çıktım. Bismillah dedim yoluma. Lan ben korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çalışamam. Ben çalışamam. Korkuyorum. Ha gel. Ben burada ben varım. Gidin şuraya. Gel tarafa. Hadi. Çıkamıyorum. Şöyle ben de camdan bak. Öyle mi? Yok korkmuyorum şaka. Ya kalem bunun dördü çıkmadı daha. Onu bekleyeceğiz. Ya şey kalem oyunu oynayacağız. Kalem bulmaca oynamıştık. Ha iki de söylemiştim bunu oynayacağımıza. İki izleyin. Mertefe değil. Direkt çıkar bazen. Oradan ikiyi de izleyebilirsiniz. Kalem bulmacasını da izleyebilirsiniz. Kalemleri arıyoruz. Yarın onu çekeceğim ben. Mecbur çünkü bunun dördü yok. Birini bulursam birini çekerim ama bunu. Yalnız niye bu burada bekliyor? Geldi. Buraya gidiyordu turuncu.
La hadi şunlar bulun bir. Burada değil. Geliyor. Geliyor. Tepesi çık. Geldim. Biri osurdu mu? Buraya kokmaya başladı. Biri osurdu kabindeki de. Kim o da onu bilmiyor. Kabin koktu maşallah. Biri osurdu ara. Bakın şu an dıştayım. Geliyor. Geliyor. Geliyor herhalde bir. Lan burada biri. Adam git. Geliyor. Bizi yiyecek. Çıkın, bir şey yok. Lan bir şey yok dedim. Piş, piş. Lan. Geliyor. Geliyor mu lan? Hadi benden bu kadar, oradan çıkacağım biraz. Arkadaşlar kabine girelim mi? Bir de osurmuş, hala kokuyor. Neyse o koku geçsin. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir canavar geliyor mu diye bakalım bir kere. Yok gelmiyor, tamam. Burada duralım. Hepinize bay bay arkadaşlar. Bir videomuz bu kadardı. Bunun birini bulabilirsem onu oynarım. Bulamazsam kalem bu oyununu oynarım. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bazıları bakıyor bakıyor abone like atmıyor. Yorumlara da işte istediğinizi yazın. Şurada hepsi bedava ya. Şurada aşağıya tıklayacaksın. Hemen abone olup like atacaksın. Hadi bay bay. Öptüm. Gidiyorum. Bay bay.